Yapay zeka AI Solution'la ben mesela cat food yazıyorsam yapay zeka bana algoritmada en çok satan ürünleri çıkartıyor. En büyük toptancılarını buluyor. Ve saniyeler içerisinde hangisinin ne kadar sattığını görebiliyorum. Araştırabiliyorum. Ve bu yapay zeka otomatik olarak ürünleri saniyeler içerisinde benim dükkanıma yüklüyor ve böylelikle bütün ürünler çok basit bir şekilde sistem tarafından çalışıyor. Peki, şimdi hızlı bir şekilde sorularınıza cevap vereyim. Sizleri gördüğüme çok sevindim. Kamil iyi akşamlar. Azerbaycan'a çok teşekkür ederim. Kerem canım merhaba, merhaba. Seni çok özledim. İyi akşamlar Mücahit. Sermaye yok, affiliate marketing yapmak istiyorum. Güzel bir soru olduğu için bunu tutuyorum. Sosyal medya açmak için hangi VPN önerirsiniz? Hiçbir şekilde yani CloudFix kullanabilirsin ama bunun için bir şey yapmana gerek yok. Yani örnek veriyorum. VPN kullanmana gerek yok. VPN genellikle eBay ya da Amazon hesapları için gerekiyor. Ama affiliate marketing istiyorsan kesinlikle ve kesinlikle yani VPN kullanmadan sıfır sermayeyle yapabilirsin. Burada ben yeni bir şey söylemek istiyorum. Yani en azından bilgin olsun diye. Bilmiyorum, ekranımı görebiliyor musunuz hala? Şuradan şöyle yapayım. Bakalım ekran gözüküyor mu buradan? Ben de YouTube'dan bakayım. Umarım ekran gözükmüyor. Tamam. Bak mesela affiliate marketing yapmak istiyorsun. Ben bunun hepsini şurada yeni bir eğitim çıkardım. Bugün yapacaktım, yapamadım. Bugün çok yoğundum. Tatilden geldiğim için bayağı bir iş birikmişti. Şurada yeni bir eğitim çıkardım. Daha iki tane video koydum bu arada. Hepsi hazır, sadece yüklemeyi bekliyor. Editlerinin bitmesini bekliyordum. Çünkü videolar o kadar güzel oldu ki arkadaşlar böyle hatta bilmiyorum. Yapay zeka otomasyon diye bir eğitim çıkardım. Ve bütün sayfadaki eğitimlerin hepsini artık böyle eBay'i, Amazon'u, Shopify'ı, affiliate marketing'i, yapay zekayı bu eğitimin içerisine koyacağım ve diğer bütün eğitimleri kaldıracağım. Çünkü benim 2018 yılından bile videolarım var. Onlar bazıları duruyor, bazıları durmuyor ama onlar zaten ben hani alın demiyorum. Yeni olanları öneriyorum ama şimdi yapay zeka geldiği için bütün eğitimleri yapay zeka ile, yani örnek veriyorum Printify'da ya da affiliate marketing yapacaksın değil mi? Şimdi eski öğrettiğim yöntemle zaman alıyor. Ben daha kolayını buldum ve kolayını yaparsan daha çok para kazanacaksın. Çünkü bak bu burada gösterdiğim sistemde mesela 31 ayda 1000 dolar para kazanmışım. 90 günde 3